Bu kabus, Türkiye ve dünyaya kabusu yaşatan virüs sadece sağlık değil, ekonomi cephesinde de insanlığa savaş açmış durumda. Kelimenin tam anlamıyla ölüm kalım savaşı veriyoruz. Yüzyılın krizi diye nitelenen tüm ekonomilerin kepenk indirdiği salgın şartlarında normalleşme ne zaman nasıl olacak? Tabii herkes bunun peşinde. Cumhurbaşkanı Erdoğan biraz daha dişimizi sıkalım. Kapsamlı normalleşme planımız hazır. Bayram sonrasında adım adım hayata geçiririz ama o zamana kadar rehavet yok dedi. Perakende sektörü sancılı bir açılış sürecine girdi. Büyük ciro kayıpları var. Bunlarla başlayacak mağaza açılışları. Markalar 3 ay kirasız dönem istiyorlar. Olmadı. Şu anda sadece kira ödememekten dolayı tahliye yapılamıyor ama 3 ay sonunda geriye dönük onlar da tahsil edilecek. Ama perakendeci diyor ki ben bir şey kazanmadım ki neyi tahsil edeceksiniz? Kirasız dönem istiyorlar. AVM yatırımcıları ise kredi borçlarına faizsiz 6 aylık erteleme istiyorlar. Haziran'da, hatta mümkünse Mayıs'ın ortasında kepenk açmak isteyen AVM'ler. Bunun için son söz Bilim Kurulu'ndan geldi. Nihayetinde Mayıs'ın ortası çok erken diyor Bilim Kurulu. Perakende sektöründeki gerilimi Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel'le konuşacağız. Sayın Öncel canlı yayında konuğumuz. Hoş geldiniz Sinan Bey.
Hoş bulduk Sayın Hanım.
Şimdi dün önceki gün açıklamalar vardı, değerlendirmeler vardı. AVM'ler cephesine bakıldığı zaman ya biraz kontrolü ele aldık. İşte 11 Mayıs gibi, Mayıs'ın ortası gibi hafif hafif bir başlama olsun. Burada da tabii koşullu bir başlangıç olacak. AVM'ler içindeki işte oyun alanları, toplu alanlar, restoranlar falan açılmasın da diğer mağazalar açılsın. Onlar da bütün AVM'lerde değil, işte büyük büyük ciro yapan AVM'lerde bir açılış. Böyle bir açılış öngörülüyor ama bunun karşısında herhalde sizin soru işaretleriniz var. AVM'ler, perakende sektörü, mağazalarımızın açılışı ne tür bir sancı yaşanıyor?
Şimdi Sayın Hanım, öncelikle yayınınızı izliyordum. Şehidimize Allah'tan ben de rahmet diliyorum. Çok büyük ülkesi ve milleti için çok büyük yararlılıklar göstermiş. Allah rahmet eylesin diyorum Yılmaz Güneş'e.
Amin.
Şimdi bizim içinde bulunduğumuz durum şu. Birleşmiş Markalar Derneği olarak tüm dünyadaki perakende haberlerini ve oradaki meslektaşlarımızla irtibat halinde bulunarak oradaki durumları tarıyoruz. Çünkü bizden çok önce biliyorsunuz Uzak Doğu'da, İtalya'da, İspanya'da, İngiltere'de bu salgın başladı ve oralarda çok daha büyük etki gösteriyor. Ve özellikle de Amerika'yı biz takip ederek perakende sektörünün neler yaptığını görüyoruz. Ve buradan elde ettiğimiz haberleri de üyelerimizle paylaşıyoruz. Şu anda bizim, sizin de haber başlığında ilettiğiniz gibi 3 aydır hemen hemen Mart başından beri, çünkü satışlarda inanılmaz bir düşüşle başladı bu süreç. Mart başından itibaren Haziran'da açılacağımızı düşünülürse perakende sektörü gibi olağanüstü ihtiyati yedek akçesini olmayan bir sektör 3 aydır nakit akışı olmaksızın hayatta kalmaya çalışıyor. Ürün yaptırıyor, koleksiyon yaptırmaya çalışıyor. Çünkü sezonluk ürünler satıyoruz biliyorsunuz. Şu anda raflardaki mallarımız 3 ay sonunda açıldığımız zaman eski olacak. Onları kaldıracağız, yerine yeni ürünler koyacağız. Mevsim değişti çünkü. Bütün bu zorlukların içerisinde biz bu süreci dediğim gibi dünyadan bazı neler yaşıyor dünya diye bakarak değerlendirmeye çalışıyoruz. İzin verirseniz sadece bir dakika içinde size bir özetleyeyim. Ondan sonra da isteğimizi söyleyeyim.
Lütfen.
Çok fazla vaktinizi almadan.
Estağfurullah.
Şimdi Retail Dive diye bir Amerikalı perakende platformu var. Diyor ki veri platformu Wompla'ya dayandırarak şöyle bir haber sunuyor. Küçük perakendecilerin 1/3'ü 1,5-2 aydır Amerika'da diyor. Satışları tamamen durdu. %21'inin 30 gün, %55'inin de 90 gün dayanabilme gücü var şu an itibariyle diyor. CNBC'den bugün bir haber paylaşmak istiyorum sizinle. Green Street Advisors emlak şirketine göre ABD'deki AVM'lerin %60'ı zincir mağazalardan oluşuyor ve bu %60 oluşturan zincir mağazaların da %50'si yıl sonuna kadar kalıcı olarak kepenk kapatacak. Ticari koşullar ve ekonomi bunu gösteriyor çünkü harcamalarda çok ciddi bir azalma söz konusu diyor istatistiklere dayanarak ve bunlara ve bu kapamaların sonucunda da ana alanların boşalmasından ötürü de diğer kiracılar kontratlarının erken feshedebilmek için AVM yönetimlerine başvuracaklarını öngörüyoruz diyor. Son olarak Ernst Young'ın Büyük Britanya ekonomisinden vermiş olduğu bir haber. Perakende sektörü ancak 3 senede toparlanabileceğini söylüyor. 2020'de de Büyük Britanya ekonomisinde %6.8'lik bir küçülme öngörüyor. Şimdi biz ülkemize döndüğümüz zaman çok şükür sağlık bakımından biz bu ülkelerden çok daha ileride görünüyoruz şu an itibariyle. Ancak ekonomik olarak bizim perakende sektörünü taşıyıcı turizmdir. Perakende sektöründeki 100 mağazalı bir perakende işletmesinin 30 mağazası, özellikle turistlere satış yapan 30 mağazası Diğer 70 mağazasının lokomotifidir. Şimdi önümüzdeki bir yıl içerisinde biz turizmde çok büyük düşüşler tahmin ediyoruz. Bunun haricinde özellikle hazır giyimde mağaza satışlarında önemli düşüşler bekliyoruz. Çünkü bu hijyen koşullarını biz sağlamak üzere bir hijyen çalışma grubu oluşturduk ve şunu gözlemliyoruz. Tüketicilerin e-ticarete çok büyük bir kayışı söz konusu. Bu mağazalarımıza ne kadar müşteri gelecek ve nasıl alışveriş yapacak, kafamızda çok ciddi soru işaretleri var. Ve bütün bunlardan ötürü de biz AVM yönetimlerinden mağazaların önemli bir kısmının yaşaması lazım ki bu süreçte diğer açık olanlar da olumsuz etkilenerek kapanmasınlar. Bu sebeple tüm çarşının biz yaşaması için 3 aylık kirasız dönemin mutlaka sağlanması gerektiğini olmazsa olmaz koşul olarak söylüyoruz.
Sayın Öncel, şimdi açıklanan devletimizin ilk başta refleks olarak çok başında açıkladığı o paket içinde kira ödeyememekten tahliyeler, yani icra, takip falan bunlar ertelendi. Ama siz diyorsunuz ki bunu TESK Başkanı'yla da daha önce konuşmuştuk. Ya bu ötelediğimiz zaman nihayetinde 3 aylık parayı ödemeyeceğiz manasına gelmiyor ama dünyadaki örnekleri var. Şu anda hani günü birlik çalışan bu sektörlerin, kazancıyla çalışan sektörlerin önümüzde de turizm dönemi var. Burada da nihayetinde pek çok sıkıntı şu andan öngörülüyor. Bu kiraları dünyadaki örnekler gibi ortadan kalkması lazım. Ya devlet destek versin ya AVM'ler affetsin. Bu mudur Sayın Öncel beklentiniz?
Şimdi bizim Sayın Nur Hanım, bizim önerimiz şu. Bir kere 3 aylık kirasız dönem olmaksızın ve arkasından da 1 yıllık ciro kirası dediğimiz, yani mağaza ne kadar satış yaparsa onun üzerinden belirlenecek yüzdeyle, ki bunlar bizim kontratlarımızda yazar. Bu yüzdeyle belirlenecek kira ödensin. Bunun aksi bir durum maazallah perakende sektörünü tümden verimli olan, gücü olan perakende sektörünü de zora sokacak diye uyarıyoruz. Bunu da söylüyoruz, muhataplarımızla bunu paylaşıyoruz. Bir de en önemli konumuz ortak alan işletme giderlerinde şeffaflık sağlanması lazım. Şu ana kadar maalesef ortak alan işletme giderlerinde bir şeffaflık sağlanamıyordu. Neredeyse bazı mağazalara kira kadar işletme gideri, genel gider faturalanıyordu. Bunların da ortadan kaldırılması gerektiğini ısrarla altını çiziyoruz. Çünkü bizim bunu söyleme amacımız, biz bu sektörün yaşaması için 50 yıllık, 40 yıllık, 60 yıllık, 30 yıllık markalar var içimizde. Tabii en gencimiz, en genç marka 20 yıllık diyelim. Çünkü bir markanın oluşma süreci öyle 3-5 yılda olamıyorsunuz.
Kuşkusuz.
Bu markaların yaşaması gerekiyor. Bu süreçten sağ çıkması gerekiyor bu markaların. Bu markalarımız için biz konuşuyoruz Birleşmiş Markalar Derneği olarak. Diğer dernek başkanları da, Kategori Mağazacıları Derneği de, Tescilli Markalar Derneği de, TÜRES, Restorancılar Derneği de aynı görüşleri savunuyor. Çünkü bizim burada tek istediğimiz, sakın yanlış anlaşılmasın, hani bir pazarlık unsuru değil. Hep beraber çarşının ve mağazaların yaşaması için somut ve akılcı ve matematiğe dayalı öneriler koyuyoruz. Asla ve asla bir pazarlık unsuru olarak da bunu ortaya koymuyoruz. Bunu inşallah muhataplarımız en kısa zamanda anlayarak hayata geçirecektir de diye düşünüyoruz.
Son bir cümleyle AVM Derneği bakıldığı zaman onlar diyorduk işte 11 Mayıs gibi bir açılma, Haziran başı gibi, hani kontrollü açılma, Haziran başı gibi tam açılma artık olsun diyordu. Bilim kurulundan, bilim insanlarından az önce zaten görüşlerini siz de takip ettiğinizi söylediğiniz yayınımızı. Hani bu böyle olmaz, bayramın sonu, bu Mayıs böyle kapanmalı, nihayetinde bayramın sonuna kadar çok sıkı önlemler lazım demişti. Sizin bu konuda şu açılma, kepenklerin açılması konusunda da bir cümleyle yorumunuzu yapın.
Bir cümleyle biz hep Sayın Nur Hanım şunu söylüyoruz. Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanlığı neyi öngörüyorsa biz ona göre davranmamızın doğru olacağını düşünüyoruz. Üyelerimiz arasında ihtiyaç ürünü satan markalar var. Bu markalara da öncelikle cadde ve de açık AVM'lerde mağazalarınızı açmanızın doğru olacağı gerekir diye düşünüyoruz. Akabinde de alınacak önlemlerle AVM mağazaları da mutlaka açılacaktır. Ama biraz önce de Bilim Kurulu'nun yaptığı açıklamada onu söylüyor. Biraz daha sabırlı olalım diyor. Cadde mağazalarıyla biz eminim ki ihtiyaçlarımızı şu an itibariyle ve açık AVM'lerle ihtiyaçlarımızı çok rahat giderebiliriz diye düşünüyoruz. İnşallah kayıp sayılarımız, inşallah vaka sayılarımız çok hızlı azalacak. Bu arada gerçekten güzel bir mücadele veriyoruz ve bunu da inşallah en az hasarla da atlatacağız diye umut ediyorum.
Evet. Bunun için de zaten AVM'ler bir araya gelinen, artık hani böyle sosyalleşilen noktalarda oldu. Bunun için diyorsunuz hani tehlike devam ettiği için, aşısı ilacı olmadığı için. Bilim kurulu ne diyorsa olsun ama cadde üzerindeki ve büyük AVM'lerde bir açılış olabilir ve 3 aylık kirasız dönem. Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Saat başına devam edeceğiz.